Hadi abi merhaba.
Merhaba.
Ee, Hadi abiyle az önce e, çarşıda tanıştık.
Evet.
Ee, Hadi abi Gostivarlı.
Evet.
Doğru mudur abi?
Evet doğru.
Abi sen dededen mi?
Doğma büyüme Gostivarlı.
Tamam, dededen de Gostivarlısın.
Evet, evet.
Tamamdır. Rumeli türküsü.
Evet, evet.
Çok güzel abi. Gostivar'a geldik. E, yürüyoruz. Böyle Türk bulmaya çalışıyoruz ama tuhaf bir şekilde Türk denk gelmedi abi.
Ya şimdi Türk, Türkler çok var Gostivar'da yani.
Değil mi?
Evet.
Bu e, Gostivar'a biz e, Türk esnaflar Türk.
Esnaflar hep Türktür yani. Fazlası Türktür ya.
Zaten tabelalar falan da bayağı Türkçe.
Yani Türkçe'de. Şimdi Ramazan ya, şimdi herkes
Evet evet. Bir çekildi gibi böyle. El, el ayak çek.
çekilir ya, konuşmaya çekilir, bilmem ne olsun, ondan bundan çekilir.
Böyle bir iki kafeye oturmaya çalıştık abi. Ondan dolayı mesela orada şey oldu böyle. E, ya hani iftardan sonra gelin. Şu an kapalıyız falan.
Evet, istemiyor, kapalıdır yani.
Evet evet. E, buradaki Türk mekanları hep kapalı iftara kadar.
Ramazan'da bize çok koyu kapalı.
Doğru mu?
Kapalıdır iftara kadar. İftardan sonra açılır yani.
İftardan sonra açılıyor.
Şimdi orada bir pastaneci var.
Hı.
Şeyde, o iftardan sonra açılır.
Sahura kadar falan mı açıklar abi?
Sahura kadar oturur yani.
Anladım.
Tam da o, o sahura kadar yok ama iki üç vakti oturur yani.
Ha, anladım anladım.
İki katı sabah oturur.
Güzelmiş. E, sen burada gümüş işi yapıyorsun abi.
Gümüş dükkanım var, evet. Evet.
Türkiye, ha Türkiye'de alışveriş yapıyorsun.
Türkiye ile alışveriş yani. Türkiye'de.
Türkiye,
Zaten burası Gostivar hepsi Türkiye'de ya.
ha öyle mi?
Giyen mi, yiyen mi, yiyen hepsi Türkiye'de. Hep babanın malı.
<laughs> Doğru.
<laughs> Evet.
Güzel. Türkiye'ye gidip geliyor musun abi?
Nasıl yok? Her ayda bir defa, iki defa geliyorum bak.
Var. Sürekli. Bir ayağın İstanbul'da o zaman.
Akrabalarım var, amcam var, dayım var.
Ha oradalar.
Hepsi var, işte halam var.
Aa çok güzel.
Var çok benim.
Çok güzelmiş abi. Ee, burada e, evlisin. Çoluk çocuk var.
Evliyim, kızım var, torunum var.
Çok güzel maşallah.
Evet, evet abi.
Ee, abi Gostivar'da hayat nasıl ya Hadi abi? Aslında ben onu merak ediyorum.
Hayat çok güzel Gostivar. Bak Gostivar'da hayat, daha güzel hayat dünyada yok.
Gerçekten.
Biraz vallahi biraz ilk imkanın olduğu zaman ya, ha, sen hatırla kapa dükkanı na- namaza git.
Burada her türlü on numara beş yıldız yaşarsın.
Hatırla kapa dükkanı git bir tarafa. Burası cennet ya.
Değil mi?
Vallahi.
Ha, bir de küçük şehir. Nüfus da
Küçük şehir burada, nüfus az.
kafanı ağrımıyor.
Çok bağlısık birbirimize.
Hmm.
Yani biz Türk var, Arnavut var, biz kardeş gibiyiz burada.
Tamam.
Makedonlar var, Hristiyanlar var. Onlarla da bir şey yapması
Burada Türk nüfusu, Arnavut nüfusu, Makedon, bir de Rumlar var dedim.
karışıktır yani. Rumlar yoktur bizde ya. Rumlar duymamışım o kadar.
Du- duymadım mı? Makedonlar, Türkler ve Arnavutlar.
Makedon, Türk, Arnavut bir de şey var. <clears throat> Bu ne derler be şeye?
Çingen mi?
Heh, onlar da var.
Ha, ha.
Roma, Roma, Romalarla var.
Romanlar, Romanlar, Roman, Romanlar var.
Şimdi var burada kasaba işiyle var da.
Bunlar olmadı değil.
Evet, onlar bir taraf var. Nereye gitsen dünyanın köşesinde var bunlar.
Tabii tabii. Her, her yerde var. Doğru söylüyorsun.
Evet, bunu böyle burası. Gostivar da çok güzel şey yani.
Güzel.
Gostivar adı Gostivar biliyor musun yani?
Yok.
Misafirperveri. Evet, Gostivar, evet.
Misafirperver mi demek Gostivar? Vay, çok güzel.
Vallahi
Ben şeyi biliyorum sadece. Gostivar ben hiç bilmiyordum. Şeyi duydum. Ee, Sedat Peker buraya gelmiş. Makedonya'ya geldiği zaman.
Sedat Peker Üsküp'e geldi.
Üsküp'e mi geldi?
Üsküp'te geldi. Orada.
Gostivar'a geldi diye biliyordum ben.
Babam Gostivar'a pek Geldi ya o, o abi.
Geldi zaten. Anladım.
Üsküp'te gördüm yani. Geldim gözlerimle gördüm.
Üsküp'te gördüm. Hı.
Ama Gostivar'da görmedim.
Ha, anladım.
O abi de herhalde ne zaman gelmiş de ben değilmişim burada. Gostivar'da da göreyim.
Hı hı.
Ondan sonra. Ha, burası da güzel. Burası var mal. Yukarı vurtok şeyi var. Suyumuz nereden çıkar? Çok güzel.
Hı hı.
O öteyi mi?
Kaynak suyu falan var burada.
Kaynak var.
Hı hı.
Akşam iftardan sonra gelin çay kahve var şimdi abimle benim ama orası da Tayyip Baba.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Onu bir bütün yap dedi mi kapıdan dışarı çıkar.
<laughs> Herkes reisçi diyor.
Yani onun sonrası reisin kahvesi. Gelirsin çayımı kahvemi ama bir kötüsüz hemen dışarı. Yok değil.
<laughs> Kötü söz yok.
İlmiş partiyle kötülemesi anlama yanlış anladın mı?
Anladım anladım. Ya abi.
Ama ki orası onlardan orası mekan.
Arkada da bir Osmanlı tuğrası görüyorum.
E, budur Osmanlı Tuğrası.
Evet. Çok güzel.
Budur Baba Seyit Onbaşı, Çanakkale.
Aa, Seyit Onbaşı orada. Çanakkale.
E, burası böyle abi.
Oo. Abi çok güzel ya. Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben e, buraya geldikten sonra aslında Balkanları gezmeye başladıktan sonra şunu fark ettim abi. Abi Türkiye Türkiye'den ibaret değil.
Bak abi şimdi sen kaç yaşındasın?
Ben otuz dört yaşındayım.
Ben elli beş yaşındayım.
Maşallah. Allah uzun ömür versin.
Burası Allah derler ya şimdi herkesin bir partisi var, herkesin bir takımı var.
Hı hı. Hı hı.
Ama burası Gostivar Tayyip Baba. Yani onu bil.
Tayyip Baba. Anladım.
Ama şimdi kötü mü? İslam bize de iyi yani. Şimdi, şimdi iyi, iyi tarafları da var, değerin kötü tarafları.
Size iyi. Anladım anladım. Kötü tarafları da var. Evet. Anladım.
Ama gene iyidir bize.
Size iyi.
Yani.
Anladım.
Uzun lafın kısası ya derler ya, odur iş.
Anladım. Anladım.
Ama sen şimdi o bile sevmeyesin. Ben karşı değilim. Ama bir düşün ki kaç milletin babasıdır.
Anladım anladım. Anladım.
Yarın çıktı tamam. Başkasına başkası girecek. O da aynıydı.
Anladım.
Çünkü ben
Doğru. Siyasetçiler gelir geçer abi ya.
he, o, ama başta kimler onu mecbur şey edersin.
Asıl olan devlet gelir. Evet.
Bak abi. Şimdi nasıl sizde de o, öyledir bizde. Bizim de Cumhurbaşkanı şimdi Hristiyandır. Ama gene biz şey edersin. Odur Cumhurbaşkanı Makedonya'nın. Sizin Cumhurbaşkanı Türkiye'nin o kardeş.
Evet.
Sizi o temsil eder.
Doğru.
Ama sen sevmeyemezsin. Sevmeyi istemiyorsun. Tamam karşı değilim. Ama odur devletin.
Doğru. Devlet başka biri gelecek.
Yarın o çıkacak, başkası girecek.
Abi.
Gene, gene aynı.
İsimler değişir. Doğru.
Gene oradadır.
Doğru. Haklısın.
Ama biraz sizde var şimdi. Siz, size öldük abi. Aç isek abi. Ya ne açsınız ya? Vallahi ya ayıp bu ya. Sen kırk yaşında şeye çıkar ya. Ne dersiniz siz ona? Bize pensiyon ederiz. Ne kadar ne? Emekli.
Hmm.
kırk yaşında emekli olur mu kardeşim ya?
Abi. Orada haklısın.
elli beş yaşındayım. otuz beş yıl devlete para veriyorum. Hala çıkamıyorum. Hala çıkamıyorum.
Doğrudur. Doğrudur.
altmış üç yaşına gelin de çıkar.
Burada kaç yaşında emekli altmış Bizde de altmış beş mi oldu?
altmış üç altmış dört yaşına. He. Size on beş yaşında emekli çıktı.
<laughs>
Devlet gücü ne istersen devlet deme kardeşim.
Ya, ya haklısın haklısın.
Yapma abi gözünü seveyim.
Erken emekli de ben de karşı.
Vallahi ya.
altmış beş de çok gibi abi.
Sen kırk yaş sonra emekli adam olmuş. Hem de büyük bir.
Ya Evet, biraz
Nerede var bu? Hiçbir dünyada yok bu ya. Sonra aç isek. Ya açsın kardeşim. İşte orada bir iş. Ortak.
tamam.
Bak sabah geliyorum sekizde. Sekizde, akşam sekizde giderim. Ha şimdi Ramazan daha gider ya erken.
Daha erken. İşte iftar yüzünden.
E şimdi aç aç. Tayyip mi verse sana her gün ekmek?
Doğru.
Bak bir şeyler var ya ama Allah yardımcı olsun.
Hadi abi. Hangi takımısın?
Ben Fenerliyim.
Yani bak olmadı ya.
Oo.
Ben Galatasaraylıyım abi.
Yüzü hiç bilmiyor o zaman.
Nasıl?
Biz Fenerler yüzü hiç bilmiyor yani.
Güle ya abi, güle ya gençiz ya.
Yüzün gülmüyor. Gülecek. Bu sene, şamp- bu sene şampiyon abi.
Yarın akşam bilmiyorsun ne yapar Fener. Yarın akşam bak maçı.
Bence tamam.
Evet. Orada
<laughs> Neyse tamam orayı bipleriz.
duyuyor musun? <laughs> Onlara bak gireceğiz onlara be.
Allah ya. Çok olur.
Burada piçi oynar. Gel piçi oynamadı. Gol veremediler man manyaklar ya.
Evet.
Çok mantıklı değil.
Gol veremedi. Kaç defa gola geldiler, gel gol veremedi.
Bir de yedi gol, yedi goller de çok.
İnşallah yarın akşam yeneriz ya.
İnşallah hadi bakalım.
İnşallah.
Ben Galatasaraylıyım ama Avrupa'da Fenerbahçe'yi tutarım abi.
Ya gene ben
Tutarım vallahi tutarım.
tamam abi ben gene tanıdıklar olacağım.
Evet evet.
Sen Fenerli ben Galatasaray normal mi? Fark etmez o. Şimdi diken mi oynuyor? Şimdi onun verse öbür sene de bir takım gider Türklere.
Tutarım. Tabii tabii.
Bunu biraz kıyaslayamazlar ya. Ya ben Galatasaray'ı kaybettim Fener'in ya. Niye? Ha oynar İstanbul'da tamam.
Evet.
Orada demem. Ama dışarı çıkmış ya kardeşim.
Evet. Dışarıda bizim takımımız.
Evet.
Ülke içinde rekabet ayrı.
Evet.
O şey yaptı.
Evet. Evet.
Evet. Güzel.
Bir de şunu, bir de şunu anlamıyorlar. Biliyorsun Manchester'ın antrenörü hani club bıraktı ya, kulüp muydu neydi?
Hı hı.
Adam çıktı dedi ki çok teşekkür ederim kulübe dedi. Liverpool olmasaydı dedi Manchester olmaz. Adamın bakış açısına bak.
Evet evet.
Bizde de aslında Galatasaray olmasa Fener olmaz, Fener olmasa Galatasaray olmaz.
E abi kusura bakmayın.
Doğru.
Gidiyorum. Şey, namazı kaçıracağım.
Ha tamam. Hadi abi çok teşekkür ederim.
Olursa bir üniversite. Ben bir şey yine buyurun.
Eyvallah.
Akşama iseniz gelin orada kahve içeriz.
Eyvallah. Biz saat sekize çeyrek geçe kaçıyoruz, o yüzden kalamayız. Ama çok teşekkür ederiz abi.
Ha, o zaman. Ama ne zaman isterseniz gelirsiniz Gostivar'a buyurun dükkanımız var.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Ha.
Çok memnun oldum abi.
Şimdi çay kahve teklif edeyim yoktur bize şimdi burası kapalıdır.
Eyvallah. Allah razı olsun. İşimiz kadar olduk.
Ha.
Çok teşekkür ederiz abi abi.
Oldu canım. Yok bir şey, bir şey görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olasın.
Ağzına sağlık.
Hadi abi çok teşekkür ederim.
Kusura bakmayın yani biraz.
Yok abi estağfurullah, olur mu öyle şey?